Sürprizlerimiz devam ediyor. Bu gecenin ikinci sürprizi sırf bu parti için, bizim için yurt dışından geliyor.
Ama siz de hep böyle bana böyle bu mikrofon yapıyorsunuz. Ben hep şarkı söylüyorum burada.
Güzel söylüyor.
Ama güzel söylüyor. Güzel söylüyor. Okay, okay, okay. Ben birlik, birlikte söylüyoruz. <clears throat> Şu dereler, şu düzler, aman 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 aman. Kem küm dökülen sözler. Bom, Billy, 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 bum. Bum, bum, Billy, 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 bum. Hadi hep beraber. Bum, Billy, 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 bum. Bum, bum, Billy, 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 bum. Bir daha. Again. Sivas'tan aldım bakır, aman aman aman. Yosman gözlerim çakır. Bam bili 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 bam. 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 Ben de ben de. O çakır gözlerine aman aman aman. Kurban olsun bu fakir. Bam bili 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 bam. Bam bili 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 bam. Again. Bam bili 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 bam. Bam bili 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 bam. Again. Bam bili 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 bam. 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 Şu devenin bükleri aman aman aman. Ötüşür keklikleri. Bam bili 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 bam. Bam bam bili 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 bam. Bam bili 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 bam. Bam bam bili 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 bam. Bam bili bili bam.
Süpersiniz. Harikaydı.
Bayanlar baylar, bu gece sürprizler bitmiyor. Ve işte bir sürpriz de gençlerden geliyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.